Tamam. Başlıyoruz.
Zaten short öldü zaten.
Burada burada ikisi de burada.
Biri kazanır, kırk biri kaybeder.
At bombayı.
Ben abi tam alttayım. Geldi.
Ben biliyorum kanka ya bu.
Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim.
Hadi kar canım canım.
Gördün mü kanka silahın.
Girer.
Hız.
Zehirli atayım da bak.
Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim.
İki rampa. Öldü go.
Ben şimşeğim.
Şimşek, hazır mısın?
İyi.
Evet, şimşek hazır.
Arkadaşlar attım
Ananı avradı.
Çok iyi, çok iyi be.
Çok iyi be, çok iyi, çok iyi. İki orada.
üç, üç var, üç var abi.
Abi Hakan'ı bekliyorum.
City geldi, City, City.
Helal.